Paper Rex, Edward Gaming, Leviathan, Team Liquid.
E D G ışık çıkartmaz onu.
Gelmesi lazım. Çok güzel attı.
What a flick!
Ekleyecek yüksek ihtimalle Nobody.
Eyvah.
Nobody.
Bir atış atması lazım.
Ah lan o cross niye peki?
Atamadı, atamayınca tabii ki O ne?
Oo!
O ne dayı?
Oo.
Sanki biri olmadı. İkinciyi de deneyecek ama gerçekten bu diğerinden de daha zor gibi duruyor.
Yine aynı.
Düşürdü. Takoliye'yi düşürdü. Dolanacak vakti var. Plant'in yeni
Jamppi.
Vandal da var.
Ve herhangi bir yetenek var mı diye baktım. Göz var.
Yine Vandal da var. E dediğin gibi göz var. O göz şimdi geldi. O gözü bekleyecek mi? Vandal ses vermemek için Vandal'ı almadı şu ana kadar Jamppi. Site'ın içerisinde Shy var. Melzer bak buldu.
Oo.
Ma Melzer'i buldu. Jamppi bir ve bir. Jamppi! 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 Yine yapıyor.
Yemez diye düşünüyordum.
Ama yedi.
Ama kendi de yedi. dört ve dört.
Bence Word ya.
Ve bir yandan gelen bu ulti içinde Dimasic smoke'da oynaması zor olacak. Hiçbir sesi duymuyor.
Aa!
Hiçbir algısı yok.
Ne?
Nasıl oldu önünde iki tane oyuncu düşürüyor ama sağında da Omen var.
Bir can.
Elinde yetenek olsa gerek Melser'in. Bomba. Ee, özür diliyorum. <laughs> Spike'ı bıraktı rakibine. Ulti var. İki.
Aa, Scream.
Geldi, yaptı yapacağını ama Scream'den de karşılık var.
Asiktir. Scream.
Fazla kill bulabilecek mi? Spray transferi harika. üç bu. Abisi üç.
Chat.
Kardeşi de durmadı. iki vurdu. Ve
Kardeşi de sayalım harbi. Kanı canı ya. Killerinin lafı mı olur?
Değil. O kadar da güçlü değil. Ve A'ya doğru çıkacaklar. Sol kez kendi başının çaresine bakabilecek mi? Tekrar birinci ultisi. Sol kez bıraktı yapışkanı. Tam zamanında bıraktı.
Kıramam Terato.
Kilidi çıkardı. Bir tane Scream.
Aa, Scream.
Düşürdüğü için
Burada zamanlama çok kritik.
lazım.
Zamanlama çok kritik.
Aa!
Nobody arkasını döndü.
Bıçak.
Nobody yalnız fark edemiyor.
Hayır, pozisyonu.
Ne oluyor burada? Nobody? Muazzam bir clutch. Çok şanslı bir an Nobody için Anıl.
Yani bu oradan diyecektim ama tam olarak emin olamadım. Aynen, iki tane oyuncu geçmişler.
Haberdar değil.
Krishi sakin sakin çıkıyor burada. Main'e bakmaları lazım flash desteğiyle beraber. Burada Tebotol'un piklediğini görebiliriz. Arka tarafa doğru hemen bir tane sıfır noktası gelmişti. Solunda mükemmel bir zamanlamayla beraber rakip görüş okunu kırmaya çalışırken iki skor birden çekecek.
Bakmıyor.
Tehbotol burada soruyu da indiriyor. Dördü gönderdi ve Boom Esports'tan tertemiz mis gibi bir sahne ya. Bir de öyle güzel bekliyor ki ve yapabileceğin hiçbir şey yok.
Harbiden hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Çok emindi ya.
Güzel Oturmuş ve Yani teplemiş.
Çok iyi. Oha, headshot atmış lan.
<laughs>
Problem çok büyük bir dert onları bekliyor olacak.
Oğlum böyle bir shoulder yok Forsaken ya.
Yine operatörle birlikte entry'yi bulan kendisi Chicho da bir tane skor bıraktı.
Abi Forsaken'ın shoulder'ları ya.
K K ikinci skoru alırken Ying tarafından takaslanıyor. Forsaken'ın şerifini görünce geri çekilmeye karar veriyor Hadong. Biraz daha güvenli açıdan shoulder'larla birlikte info almaya çalışacak. Karşılıklı denemeler var. Hadong şimdi çıktı, entry'yi buldu.
Aa.
Rakibin üzerine sıkıyor. Yalnız mermilerini bitirdi.
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel?
Aldı Boaster. Boaster vuracak büyük ihtimalle Dere'yi. Dere vuramadı. İnanılmaz büyük bir hata.
Çok Çok tedirgin.
Hata!
Yani tetik disiplini biraz daha iyi olabilirdi. Başka yetenekleri de burada devreye girecektir. Atılan bir yetenekle birlikte şimdi Fnatic hücumu yapmaya çalışıyor.
Oo.
Fade ultisi kullanıldı. Alfajer geldi, gelir gelmez suratına doğru ilerledi Derin ve ardından Asuna'yı da yakaladı Alfajer. Hayatına öyle bir girdi ki Hundred Thieves oyuncularının yapacak hiçbir şey yok. Burada bir de ulti etkisindeyken gidip Alfajer Stellar'ı yakaladı. Daha nasıl bir entry performansı gösterebilir emin değilim. Alfajer, hepimiz keyifle izliyoruz. Zevkten dört köşeyiz onun bu dört killini izlerken.
Harika bir site girişi gerçekten. Şimdi bir versus beşte plant gelmesi. Bengin de senin söylediğin gibi e, resim öğretmeninden aldığı dersi çok güzel bir şekilde Enzo üzerinde denemesi.
Zor!
Mi? Biter mi göreceğiz. Hızlı geldi buraya. Pas! Bir geldi, bir geldi.
Ya neler, neler oldu.
İki oyuncuyu tepeleme harika yakaladı. Ardından buradaki iki kişinin de icabına bakacak gibi Bas! İnanılmaz oynadı Bas. Şu ana kadar kötü bir maç geçirdi ya.
Oraya doğru. Çok ciddi bir info alamadılar. K K'nin üzerine doğru koşmak istemezsiniz. Bir line-up ihtimali vardı ama bu muhtemel olmadı bu sefer. K K iki gönderirken Hadong Forsaken'ı almış. Şimdi bu dörde iki artık Paper Rex için çok zor. Gelişine Ying'i de vurdu.
Muazzam.
Diyecek bir şey yok.
Muazzam oyun K K. Ben burada Mind Freak bire iki pozisyonda Bire bire getirdi, bire bire getirdi durum.
Mind Freak, Mind Freak!
Mind Freak şimdi Link'ten hemen alt. Angel burada lamba içinde. Angel ilk kontakta başarılı.
Oo.
Angel ikide de başarılı.
Nasıl?
Angel neler yapıyorsun sen?
Sipan'ı yalnız başına görüyoruz. Site üstünde hem Long'a bakıyor, bazen de Hookah'ya bakıyor. Ulti geldi. Angel riski aldı. Entry'yi alıyor. Devamında ultisini de kullanacak. Çok güzel bir ulti Angel'dan. Rakibin çıkmasını sağladı. Mazinho'yu da buldular. İki oyuncu da Showers'ta Suygetsu. Dokuzuncu round geldi. Risk alan.
Bu kadar fevri hareket etti, hiçbir fikrim yok. iki ve üç hala şans. Xset'le yine devam ediyor. Surf bire bire kadar geldiğinde süre gitgide eriyor. Kapalı bir plant oturdu.
Süre yok.
Yarıya kadar alacak. Yarıya kadar alacak. Aldıktan sonra B C J koşmaya başladı. B C J Al, almasına müsaade etmedi son anda B C J.
Nasıl?
Yine mi olacaktı? Yine imha anında kurtulabilecek miydi?
Düşüyor buraya, Steam'le birlikte çıkacaklar. Mazinho ilk skoru bulsa da hemen Zyppan tarafından takaslandı.
Çok iyi takas.
Zyppan çantasıyla birlikte rakibin üzerine gidiyor.
Çok iyi çanta.
Zyppan üçüncü skoru bu Zyppan'ın. Renk tesirli bomba dördü getiriyor.
F B X. Zyppan!
Galibiyeti getiriyor. Seriyi getiriyor F B X'e ve F B X çok zorlandığı seri. <laughs> Göreceğiz, burayı retake'e bırakmıştı zaten Loud. yedinci roundunu kazanmak için dörde iki bir round oynayacaklar. Yalnız Yay burada sarkarsa problem çıkarabilir. Sarkmayı başardı. İlk skoru da buldu. Bulduğu gibi geri çekiliyor. Çok iyi bir skor burada Yay'den. Tekrardan savunma başlangıcına geçti. Yay sürpriz faktörünü kullanmak istiyor. Yay bir skor daha çıkardı.
Çok güzel oynuyor.
İki mermisi kaldı. Toplam üç mermi üç skor geldi Yay'den. Bir skor daha Yay dördü de buluyor. Ace'e gider mi burada? beş mermiyle beş skoru getirir mi? Onu da tahmin etti.
Muazzam!
Yay! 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 Muazzam performans.
Yani günün
Çok rahat. Çok profesyonel.
İlerliyor. Spike'ı burada kurmaya çalışıp T P atıp A'ya gidecek. Spike sesini verdikten sonra bütün rotasyonu çekmiş olacak çünkü buraya. Ve T P'yi attı. A'da plant almak inanılmaz rahat olacak.
Bütün oyuncuları etkiledi. Delzik burada bir yakalama ihtimaline sahip olabilir. Delzik burada bekleyecek. Delzik buraya yaklaşıyor. Delzik Smoke'un etrafında oynamaya çalışıyor. Asit havuzu kullanıldı burada. Şimdi Nade üzerine Delzik Smoke'un içine girmeyi tercih etmedi. Galiba duvar var zaten orada. Duvarın bir kısmını kırmış.
Evet.
İyi bir spike plant'i, sonrası bir soru işareti.
Evet, beşe beş retake olmaya çalışacak. Keznit'in flash'ıyla birlikte Zyppan entry'yi aldı. Devamında Zyppan ikinciyi de buldu. üç kişi bıraktı kuru takımını. Delzik orada yaşamaya çalışıyor. Nagzet'in killini gördük. Suygetsu düştü. dörde üç durum. Bakalım bu retake nasıl sonuçlanacak? Klaus yukarıda rakibini gördü. Zyppan tekrar pick var. Delzik onu cezalandıran isim. Zaman gittikçe daralıyor. Ardiis Klaus'u buldu. Smoke'tan çıkan Angel var. ikiye tek pozisyon Nagzet. Çok zor olacak dayı.
Bitti sanki, bitti. Nagzet burada yarıya kadar çözmeye çalışacak ama yapabileceği hiçbir şey yok.
Bitti. İnanılmaz.
F B A.
Flash. Teleport ve başlangıç bölgesine geldi Fox. Bakalım bundan haberdar mı?
Ah. Bilmiyorlar.
Sevgili Exet, kimsenin haberi yok gibi Karan.
Kimsenin haberi yok. Nasıl oluyor bunlar?
Yani.
Nasıl gerçekleşiyor?
İnanılmaz <laughs> Fox.
Ve K O görüldü.
Yine, yine, yine.
Ama vurmasına hiç gerek yok. Ya arkasına hiç bakmayacak. Hiçbir şekilde bakmayacak.
İnanılmaz bir sahne ikisini.
De.